Büyük savaşlara girersiniz. Tehlikeler, zorluklar, imkansızlıklar vardır önünüzde. İnanırsınız, çok inanırsınız. Yürürsünüz inandığınız yolda. Durduramaz sizi hiçbir şey. Azminiz dimdik tutar sizi. Bilirsiniz ki gelenler geldikleri gibi gidecektir. Hayalleriniz vardır. Çalışır, didinir, gerçekleştirirsiniz. Gerçekleştikçe yücelir, Atatürk olursunuz. Ardınıza düşer koskoca bir ulus. Sonra kararlılıkla dersiniz ki yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Türkiye Devleti'nin yönetim biçimi Cumhuriyettir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Cumhuriyet budur işte. İnancın, çalışmanın, kararlılığın zaferi.